Arkadaşlar merhaba. Şimdi de Player State'ten bahsedeceğim ama bu son. Bundan sonra bir aksilik olmazsa bu blueprint, hani kodlama olayına başlıyoruz. Bunlar çünkü önemli arkadaşlar. Bu Player State, Player Controller, işte Game, e, Game State, Game Mode, Game Instance, bir sürü kısma ayrılmışlar. E, Ben elimden geldiğince basit düzeyde anlatmaya çalışıyorum öğrendiğim kadarıyla. E, Bu son. Stres yok. Bu Player State hakkında da bilgiler vereyim. Çünkü bunları en azından ne işe yaradığını, ne yaptığını bilirsek çok büyük faydası olacak bize. Tamam, belki kullanmayacaksın, belki hiçbir zaman için Player State diye bir dosya oluşturmayacaksın ama en azından ne yaptığını bilelim. Onu zaten derdimiz o. Şimdi Player State şu, e, player oyuncu demek, state durum demek, durum, bilgi, işte nasıl bir isimlendirirsek. E, buradaki Player State'in amacı şu, biz şimdi bir oyunu yaptığımız zaman bizim oyunda kullandığımız birçok değişken olacak ya. Mesela her zaman diyorum işte para toplayacağız, silah toplayacağız, işte adam öldüreceğiz, bir şeyler yapacağız falan filan, böyle level atlayacağız filan. Biz bazı değişkenleri tutmak isteyeceğiz, değil mi? Şimdi biz karakterimizi e, bir şekilde işte bir düşman bizi öldürdü, bir çukura düştük, bir şey oldu. Karakterimizi öldürdük. Karakterimiz öldüğü zaman bir önceki derste uzun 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 uzadıya anlatmıştım bu e, Game Instance konusunda. E, karakterimiz aslında sahneden kaldırılıyor, komple siliniyor. Sonra işte bir respawn yöntemi, bilmem ne yöntemi, yani bir şekilde checkpoint'ten falan doğacaksa sıfırdan oluşturuluyor. E bizim şu an onun içine yazdığımız, işte mesela karakterin içerisinde yazıyoruz, ne yazıyoruz? İşte can yazıyoruz, para yazıyoruz, puan yazıyoruz. E şimdi biz orada biz orada para, mesela her para kazanınca bizim para sayımız artıyor ya. E, karakterimiz öldü, karakter sınıfı kaldırıldı, silindi. E, silindi ne oldu? Tekrar oluşturulacak. Ama en başta oluşturduğu ne olacak? Bizim oyun esnasında yazdığımız parayı biz onu oyun kodlarken yazmayacağız ki. Kodlarken biz parayı sıfır yazacağız. Ee, o zaman ne olacak? Silinip sıfırdan yapılacağı için bizim o anda kazanılmış olan, sadece para için konuşacak, para da sıfırlanmış olacak. Ama biz hani tam o şekilde bir oyun yapmak da isteyebiliriz ama normalde ne ölürsün, kaldığı ya işte bir yerden spawn olursun, bir yerden tekrar canlanırsın, doğarsın, oradan oynamaya devam edersin yani. Ee, <coughs> biz bunu karakter sınıfını yazdığımız zaman böyle bir sıkıntı var. İşte burada böyle bir şey oluşmasın diye tabii bu yöntemlerden bir tanesi. Başka bir sürü yöntem vardır. O olaylar ayrı. Bu yöntem e, şey Unreal Engine e, insanların bu ihtiyacını, oyun programda bu ihtiyacı bildiği için ekstra Player State diye bir sınıf oluşturmuşlar.
Player State bu player karakterinden farklı, game mode gibi, game instance gibi, game state gibi ayrı bir class. Ee, ama biz burada player'ın istediğimiz özelliklerini player state'e yazabiliyoruz ve bizim karakterimiz öldüğünde o player state ölmüyor, o kalıyor. Biz ne zaman tekrar herhangi x bir noktadan spawn olduğumuzda player state biliyor o hangi karakterin kendisine ait olduğunu. Geliyor, onun üstüne yapışıyor. Tamam diyor, benim diyor şeyim bu diyor. Benim karakterim bu diyor. Tekrar onunla beraber yaşamaya devam ediyor. Karakterimiz istediği kadar ölsün. Öldüğü zaman player state tekrar bu şekilde e, yaşamaya devam ediyor. İşte bu yüzden dolayı zaten player state yapılmış. Mesela sen o zaman ne yaparsın? Paranı kaybetmezsin. İşte kazandığın itemları, her şeyi kaybetmeden e, yapmaya devam edersin. Şimdi e, bunu göstereceğim ama şimdi bizim burada karakterimizin ölme durumunu, bak şimdi oyunu play yapayım. Ee, karakterimiz şimdi ölünce ne olacak? Spawn olacak ama hani karakterimiz Destroy Actor'ı yok edeceğiz ama <laughs> tek nasıl spawn, tekrar nasıl spawn yapacağız? Bunu işte hatta bir videosunda çektim, bundan önceki video. Ee, oradan internetten bakıp yaptım arkadaşlar. Ee, oradan da izleyebilirsiniz ama çok kısa olarak işte bir tane G-, e, Game Mode dosyası oluşturup çok kısa buradan da bahsedeyim. Bir tane custom event oluşturdum. Spawn Actor from Class'la bizim third person karakteri verdim. Nerede spawn olacağını, yani öldükten sonra nereden başlayacağını e, direkt ben şu an oyuna şey başlamıştım. Hani şurada bizim Play Start, start, e, Start'ın standart noktası var ya, bu, bu noktadaki location kısmını almıştım, oraya yazdım. Ondan sonra poses komutuyla da get player controller'da poses'a verdim. Çıkan şeyi de inpawn'a verdim. E, G M kısmı burası. Burasını çok kısa bahsedeceğim. Hani sadece yapmak isteyenler olur diye. E, bir de third person'daki normal bizim third person karakter şeyimize, e, e, class dosyamıza e, ben kar-, karakteri öldürmek için sıfır tuşunu seçtim. Siz istediğiniz bir tuş seçebilirsiniz. Ben keyboard sıfır yazdım yani. Ondan sonra ona bastığım zaman destroy actor, hani aktörü öldür olan komutu seçtim. Burada da e, şu event destroyed e, karakter sınıfının şunu normalde bakın function kısmında eventlar vardır. Bunları o Unreal Engine mühendisleri e, yazmışlardır. Bu destroyed event bir olay, event tetiklemek ya. Destroyed oldu yani bu ne? Hangi destroyed, hangi class'ta? Bizim third person class'ı ya. Third person class'ı destroyed olduğunda bunu tetikle diyoruz. Bu event bu işe yarıyor. Biz zaten burada karakterimizi öldürüyoruz. Öldürdüğümüz anda bu tetiklenecek. Bu tetiklenince de cast to benim cast to game mode'la e, cast to from class'ta da benim G M'i veriyoruz. Ya da cast to game mode'da da bunu benim G M'i veriyoruz. Object soruyor. Objects'te get game mode alıyoruz. Orada da benim G M'e yazmış olduğum olan custom event'i de çağırıyoruz. Burası basit. Hani burasını biraz hızlı anlattım. Ama hani yapmak isteyenler de yaparlar. Yalnızca ondan son bir şey daha söyleyeyim. Biz şimdi Bu zaten Player State'i de yapmak için e, Player State'i yapmak için bizim en başta bir tane game mode oluşturmamız lazım. Hani biz kendi game mode'unu da game, e, kendi game mode üzerinden de gidebiliriz ama şu World Settings'ten kendi game mode'umuzu oluşturalım. E, niye oluşturmayalım ki? Orada onu oluşturalım. O yüzden ben en başta e, normal Blueprint class'lardan şu game mode base'i seçerek ismini de benim G M adlı bir e, game mode dosyası oluşturdum. Ve sonra biz bu level'ın World Settings kısmını, bu World Settings'i de Windows'tan şu World Settings kısmından eğer sizde yoksa burada aktif hale getirebilirsiniz. World Settings kısmında şurada Game Mode'u override yapabiliyoruz. Oradan da benim Game Mode'u seçtim. Benim G M adlı oluşturdum, seçtim ama şu önemli. Bunu yaptığınız zaman siz, e, çünkü biz bunu ekstra bir e, zaten normalde olan karakteri kullanacağımız için siz bunu direkt ilk verdiğinizde önemli noktası şu: default pawn class'ının size şey gelecek. E, default aktör mü, default class karakter mi, default karakter, default karakter geliyor. Oyunu çalıştırdığınız zaman bu şekilde benim şu an kullandığım gibi görürsünüz. Yani bizim o third person karakteri görmezsiniz. O yüzden dolayı sadece şu default pawn class'ı e, şurasına basıp third person karakter seçmeniz yeterli. O zaman artık bak şu anda benim G M seçili. Benim G M'i seçtiği zaman normal bizim karakteri kullanabileceğiz. Yani bizim pawn'ımızı e, B P third person karakteri seçiyoruz. Okey. Şimdi geldik player state'e. Bir bizim başlangıcımız yedi dakika sürdü. Bunu zaten kimse izlemez. Neyse. En azından kendim için çekiyorum. İlerideki Himmet bak iyi dinle. Tamam mı? Ne yapacağız? Ee, bizim en başta anlattığım gibi biz işte mesela para toplayacağız. Parayı toplayınca karakterimiz öldüğünde normalde ne olacak? Para kaybolacak ama e, player state yöntemiyle paranın kaybolmamasını sağlamaya çalışıyor. Bizim amacımız o. O zaman ilk başta bir kaybolsun, onu bir görelim. Geldim buraya. Bak, variable'ları bir tane variable oluştur dedim. Burada para dedim. Çünkü şu an başka bir şey, hatta para yine karakter yapalım. Belki başka yerlere kullanırız. Ee, sonra buradan da ne yapacağım? Integer'ı seçeceğim. Tamam mı? Başlangıç değeri de sıfır. Okey. Şimdi bir de obje koyup objeleri aldığımızda para kazanma mantığını yaparız ama gerek yok. Çok uzatmayayım. Zaten fazla konuşuyorum ben. Bir tuşuna bastığımızda yine on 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 para kazanalım biz. Tamam mı? Ee, işte o yüzden uzak olsun diye sıfırı seçtim. Kendi biri biri ikiye yaparken yanlışlıkla o tuşa basmayayım diye sıfırı seçtim. Şey, respawn olayı için. Bak, keyboard bir diyorum. Keyboard events'e de biri seçtim. Ben her biri seçtiğimde Bizim ne olacak? Para değerimizi arttırmamız lazım, değil mi? Bak, para karakteri geldim. Get para karakter. Tamam mı? Aldım. Bunu ne yapacağım? Bir tane objeye geldim, dokundum. Artıyla ya da add yazarak arttırıyorum. Biz her objeden, her ya da yaratıktan düşen paradan on kazanıyoruz. Tamam mı? Enter. Sonra ne yapacağım? Bunu bir de güncellemem lazım. Bunun için de tekrar para karakterini set etmem lazım. Oluşan değeri de tekrar e, set ettiğim para karakter kısmına veriyorum. Bunu ne yapmam lazım? bire bastığımda yapmam lazım. Her bire bastığımda o andaki mevcut paramı alacak, onu on arttıracak, onu tekrar para karakterini en son durum olarak verecek. Tamam mı? Sonra bunu ekranda yazdıralım. Print string ve şuradaki çıkan şeyi de buna yazdıralım. Okey. Şimdi bak, zaten respawn'ı yaptım ya. Hani ölü, bak karakteriniz ölüyor, yeniden oluşturuluyor. O zaman ben mesela şimdi bire basacağım. elli yaptım parayı. Ee, karakteri spawn ettiğimde, karakter öldüğünde, yani hani karakteri öldürüyorum. Karakter öldüğünde tekrar oyuna yeniden başladığında tekrar bire bastığımda altmıştan devam etmeyecek. Onlar, onlar, onlar artıyor diyor. altmıştan devam edecek. Ne yapacak? Tekrar sıfırdan başlayacak. sıfır, on, yirmi, otuz diye devam edecek. Okey. Bak geldim, oyunu çalıştırdım. Bir sürü olaylar yaptık. Bak bire bastım, para kazandım. elli yaptım. Bak sıfıra basıyorum. Karakter respawn etti. Bak bire bastım, on yazdı. Ne oldu? Uçtu. Çünkü karakter silindi. Karakter silinince e, içindeki bizim o para değişkeni de silindi. Para değişkeni içindeki değer işte elli de olsa o çünkü para değişkeni siliniyor. İçindeki değeri hak getire yani. Anlatabildim mi? Sonra tekrar spawn olduğunda yeni bir karakter aslında oraya getirip koyuluyor. Yani class'ta yeni bir karakter oluşturuluyor. Bu yüzden dolayı bizim bu paramızı bilmem neyimizi e, ayrı bir yerde saklamamak için player state yöntemi yapılıyor. Zaten game mode'un içerisine bakarsanız bakın şurada player state var, tamam mı? Şu player state class'tan ya da şuradan yine blueprint class'lardan player state bak şuraya yazabiliriz all classes'lara. Player state. Bak info zaten dikkat edersen aktörün altı info. Info ne? Bilgi. Hani bir nevi bilgiler tutuyor bu bizde. Select yapıyorum. Ne yapalım? Benim P S, benim player state'im. State'im. Yalnız şu şöyle bir şey var. Şimdi ben tamamen şu olayda single player oyun için e, konuşuyorum. Multiplayer oyunlarda e, da kullanılıyor ama normalde birçok şey server tarafından yönetiliyor ya. Ama bu player state e, Bizim player state'imiz oyunda olsa da on kişi varsa on kişinin player state'leri her kişide oluyor. Mesela ben birinci kişiyim ama geri kalan dokuz kişinin player state'leri de bende var. Şimdi bazı şey o, o hani bu RAM'leri okuyan hack programları falan vardır ya, onlar da çünkü artık öteki play, öteki dokuz oyuncunun da bendeki player state şu an benim çünkü oyunuma dahil ediyor ya, ne oluyor? Benim RAM'imde bulunmuş oluyor. İşte bu RAM okuyan bu hack programları, e, po- oyunları hack eden programlarla da o RAM'leri okuyup o sıradaki dokuz kişinin belki mesela adam belki player state'te şeyini tutuyor. Hani adını, gerçek adını, gerçek adresini atıyorum şimdi. Gerçek password'unu tutuyor. Hani player state'te bilgi tutarken özellikle multiplayer <laughs> oyunlarda böyle önemli bilgileri tutmayın. Mesela player controller bir kişide olur, o da server'da olur. Hani o online bir oyunda mesela player controller'ı tut- tutabilirsin. Ama böyle önden şimdi tamam tutsan hani şimdi adamın nickname'ini tut ya da elindeki silahı tut, canını tut. Hadi bunlar da olabilir ama kalkıp işte mail, password, gerçek adı, adresi gibi ola ki öyle bir şey yaptığı zaman bunları Player State'te online oyunlarda hiç kimse tutmanızı tavsiye etmiyor. Çünkü e, çok basit hack programlarıyla, bu RAM'leri okuyan programlarla onlar hacklenebiliyor. O, o bilginiz olsun. Ben şu anda single player mantığıyla konuşuyorum. Şimdi Player State dosyamı oluşturdum. Ne yapmam lazım? Benim şu andaki benim G M adlı olan game moduma bunu bildirmem lazım. World Settings'ten bunu çok kolay yapabiliyorum. Bak Player State class'ıma geldim. Tamam mı? Buraya bak benim P S geldi. Benim P S'mi seçtim. Okey. Artık ee, şey olarak ee, Player State'te oluşturacağım, yapacağım olaylar artık şeyde olacak. Ee, buradaki dosyam geçerli olacak. Buraya geldim. Buraya da şimdi normal bir class dosyası gibi event graph'e geldim. Variable oluşturalım. Tamam mı? Bak para alt çizgi P S player state olsun bu. Bunu da şuradan da yapabilirsin dostum. Integer yaptım. Compile, save, OK. Bak para P S'm var. Tamam. Şimdi o zaman benim ne yapmam lazım? Ee, bize bir önceki game mode'daki gibi düşüneceğiz artık olayı. Bunu da alıyorum. Bakalım becerebilecek mi? Bunu çünkü daha önce test etmeden şu an yapacağım. Beceremesek de kıra döke boza bir şekilde yaparız inşallah. Ne yapacağım şimdi? Karakter sınıfıma gitmem lazım. Tamam, karakter sınıfım üstü açık. Tamam mı? Şimdi benim artık bir tuşuna bastığım zaman, tamam mı? Bir tuşuna bastığım zaman şu şeyleri, şu bir tuşunu alayım. Şu tuşları, hatta komple tekrar yazalım. Bunları sildim ben şu anda. Benim bir tuşuna bastığım zaman param artacak ya. Bu artacağım parayı artacağım parayı benim player state'e yazmam lazım.
Değil mi? Okey. Yapalım. O zaman ne diyeceğim? Player state'e ulaşmam lazım. Şimdi bak, get player state yazdım. Get player state yazdım. Bu bize ne veriyormuş? Object referans veriyormuş. Bu object referanstan, dur şunu üste koyayım şöyle. Ee, buradan neyine ulaşmam lazım benim? Şu an bakayım, compile edeyim. Oluyor. Neyine ulaşmam lazım benim? Şeye. Ee, oradaki paraya ulaşmam lazım değil mi? Set para desem. Bir dakika, para P S. Bir dakika, neydi ismi ya? Para P S. Para P S. Get player state'ten ulaşamıyorum. Bir dakika, niye ulaşamıyorum? Get player state. Bir durdurayım, vakit kaybetmeyeyim size. Tamam. Şimdi şöyle, ben buraya get player state diye çağırdım ya. Aslında bu benim get player state diye çağırdığım şey ee, işte acemilik, aslında bu genel olarak get player state. Belki bizim oyunda e, oyunun durumuna göre belki yirmi tane, otuz tane, elli tane player state hazırladık biz. Ee, sen Unreal diyor ki bana, sen diyor get player state çağırdı ama diyor bu hangi player state diyor. Sen diyor hangi player state'ine ulaşıp diyor oradaki değeri kullanacaksın diyor. Bak şimdi ben buraya geldim. Bak bu context sensitive açık değil. Buraya bak para P S yazdım. Bak set para P S yazdım. Çünkü parasını değiştireceğim ya. Hop gitti. Ne istiyor benden? Ee, P S, bak benim P S'nin object referansını istiyor. Sen şimdi düşünebilirsin ya kardeşim bak bu da player state, bu da player state ama bu player state e, ana şey yani ana player state, yani hangisi olduğunu biz söylemiyoruz, tamam mı? Bunu söyleyebilmemiz lazım. Bunun için ne diyeceğiz ki? Bak ben player state'i istiyorum ama bak şu player state'i istiyorum. Hangi player state'i istiyorum? Benim benim P S olan, hani bu da play, benim P S ismini vermiş ya. Cast to benim P S, yani bu player state'i istiyorum ben. Hani o, artık bundan sonra biz buna ulaşabileceğiz ve bunu da bir tuşla basıldığında yapsın. Bak artık ben buradan çektiğimde set para dediğim zaman, para P S dediğim zaman bak benim P S altındaki set para P S'e ulaşabiliyoruz. Bakın şu anda bir sıkıntı oluşturmadı. Bunu da buna vereceğiz. Tamam mı? Bunda ne yapacağız? Bunda ne yapacağız? Ee, her dokunduğumuzda yine şuradan get para deyip get para P S deyip bunu alırız. Bunu artıyla e, ya da şuraya add yazarsak Ha, şu tabii context'i kapamadığım için bir dakika, şuradan artıya koyarsak operatörü eli seçeceğiz. Bunu on arttıracağız. Olan şeyi de buraya vereceğiz. Tamam mı? Okey. Şimdi bunu geldim. Sonra da şuradan da print string dedim. Ve çıkan sonucu da buraya yazdırdım. Tamam mı? Ne oldu? Benim player state'e cast ettik. Buradan para e, para değerimizi ayarlayacağız dedik. Tekrar şuradan paramızı çektik. on arttırdık her bire bastığımızda. Şuradan da verdik. Buradan da ekrana yazdırdık. Bakalım, deneyelim. Eksiğimiz var mı? Bak geldim. Bak bire basıyorum. on, yirmi, otuz, kırk diye yazıyorum. Bak sıfıra bastım. Öldüm. Tekrar başladım. bire bastım. Bak doksanda kaldı. Bak yüz, iki yüz. Bak öldüm. Devam ediyorum. Bak iki yüz yirmi diye oldu. Tamam oldu. Becerdik. Çaktırmayın. <laughs> Kastırmadı bir şey. <laughs> Tamam. Yani bak aslında ne kadar da rahat yaptık. Ne kadar kolay yazdık. Hani ha şurada buradaki değeri yapmış ama bu öldüğü zaman bu gidiyor. Bak burada artık benim bu player state'te tutarsın buradaki karakter şeylerini. İşte paranı, canını, level'ını, zartını ne istiyorsan hepsini tutarsın. Ee, çok basit kodlamayla bunları yaparsın. Tamam mı? Her seferinde cast yapmana gerek yok. Bu, bunda bir fonksiyon oluşturursun. Hani event begin play'de event begin play'de bunun bir fonksiyon oluşturup referansını alırsın. Şimdi ben şurada tabii cast yaptım ama her bir tuşuna bastığımda şu an cast oluyor. Şimdi cast'ten mümkün olduğu kadar kaçınmak gerekiyor. Bu Unreal'ı e, yoran bir olay. Onunla ne yaparsın? Bir tane fonksiyon oluşturursun. İşte oradan da e, zamanlı gelince o yöntemleri de gösteririz, bakarız. Oradan bir referansını alırsın. Event Begin Play'de ilk oyuna bu karakter oluşturulduğunda. Bir kez referansını aldıktan sonra artık bu referans sayesinde gidip verirsin bunları. Her seferinde cast yapmaz. Ama ben şu anda test için yaptığımız için şu anda bir sakınca yok. Zaten hiçbir şey yapmıyoruz ki. Bir bire basıyoruz yani. O yüzden dolayı bilgisayar kasmaz ama Unreal'da cast yöntemi kullanmak çok sakıncalıdır. Kullanmak zorundasınız. Bazı yerlerde olmazsa olmaz ama e, kaçınabildiğimiz kadar kaçınmak gerekiyor. Özellikle optimizasyon açısından. Tamam oldu arkadaşlar. Şu an çok kastırmıyorum. E, olmuşken ortamda ayrılmak lazım. Şimdi en azından şu ana kadar düşündüklerimi yaptım. Yavaş yavaş ilerledik. E, ve bana da hatıra kalması için, çünkü ben de bir şey olacak, belki üç yıl Unreal'a bakamayacağım. Ve üç yıl sonra gelip tekrar hadi bakalım başladığımız zaman Player State neydi? Player'den milletten öğrenmeye çalışacağız. En azından kendi videomu izlerim ya da sizlere de inşallah bir faydası olur. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.